Sevgili Türkiye Anlat Bakalım izleyicilerimiz, sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün size Zonguldak Ereğli'den sesleniyoruz. Güzelleşmek isteyen hanımları ekran başına davet ediyorum. Özer Bey konuğumuz. Bakalım kendisi bize neler anlatacak. Hep birlikte izliyoruz. Özer Bey, Zonguldak Ereğli'deki yolculuğumuzda bizlere kapılarınızı açtığınız, bizi bu güzel dükkanda ağırladığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Programımıza hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk, merhaba. Siz de hoş geldiniz tekrar.
Tabii ki burada verdiğiniz hizmetlerden, yaptığınız faaliyetlerden bahsedeceğiz ama öncelikle Özer Bey kimdir? Bu alanda macerası ne zaman ve nasıl başladı sizden dinleyelim istiyoruz.
Tabii ki. Ee, on altı yıl önce bir arkadaşım sayesinde başladı. Hep teşvik ediyordu beni. Beni yanına çağırıyordu. Sürekli yardım ediyordum onlara. En sonunda beni bu işe başlattı. Çok da memnunum. Allah ondan razı olsun diyorum ben.
Peki bütün gün hanımlarla uğraşıyorsunuz. Bizle uğraşmak biraz zordur. Nasıl uğraşıyorsunuz? Biraz sizden dinleyelim. Zor oluyor mu sizin için?
Tabii ki biraz zor oluyor ama işimi sevdiğim için herhangi bir sorun yaşamıyorum. Tabii ki her işin olduğu gibi zorlukları da var. Ama keyifli, eğlenceli, arkadaşlarımla gayet güzel, mutlu bir şekilde ilerliyoruz yani.
Peki burada ne gibi hizmetler veriyoruz Özer Bey? Özellikle sizin verdiğiniz hizmetlerden bahsedelim izleyicilerimize.
Tabii ki. E, genelde boya, röfle, balyaj, kesim, fön. Ben kendim o bu işlere bakıyorum. Bir de bayan arkadaşımız var Ayşe. O da diğer özel işler işte kaş, bıyık, manikür, pedikür, ağda o tarz işlerle ilgileniyor.
iki bin yirmi bir saç modası nedir kadınlar için? Renkler özellikle merak ettiğimiz için size soralım istiyorum. Sonuçta uzman bir isimle birlikteyiz.
Evet, <laughs> evet, teşekkür ederim. E, genelde bu aralar renkli saçlar çok moda ön planda. E, küt, bob, bob kesimler daha ön planda. Genelde e, küllü sarılar, renkli, kırmızı, mavi o tarz saçlar da çok yapıyoruz. Özellikle mesela yan kısımlarda, ense kısımlarında renkli saçlar çok moda bu aralar. Kesim olarak da bob kesimler, yani düz kesimler daha ön planda bu aralar.
Peki modayı nereden takip ediyorsunuz? Dünya modasına göz gezdiriyor musunuz?
Genelde geziyoruz. Sosyal medya üzerinden sürekli takip ediyorum tabii ki. Özellikle e, yaz sezonlarında topuzlar daha mod önde olduğu için, ön planda olduğu için topuzları çok takip ediyorum. Renklendirmelerde de yine e, yabancı birkaç kişi var takip ettiğim. Onları takip ediyorum. Ve çok güzel, başarılı buluyorum onları. O yüzden e, direkt onlarla e, temas da kurmak istiyorum aslında. Ama yabancı oldukları için, yabancı dili olmadığından <laughs> dolayı giremiyorum o işlere. E, ama e, genelde dediğim gibi sosyal medya üzerinden takip ediyorum.
Özer Bey, biliyorsunuz malum pandemi sürecindeyiz. Covid on dokuz sürecinde. Ne gibi hijyen tedbirleri aldınız dükkanınızda? Gelen izleyicilerimiz rahatlıkla burayı tercih edebilirler mi? Sizden dinleyelim.
Tabii ki. E, şöyle diyelim, e, zaten maske kuralı kesinlikle var. Gelen müşterilerimizde de dahil. E, steril, müşteri, her müşteri kalktıktan sonra dezenfektanla steril ediliyor. Koltuklar, tezgah vesaire. E, çalışırken kullanılan maske, e, siperlik, bunları sürekli kullanıyoruz zaten. Gelen müşterilere de e, şimdi yeni bir şey açıklandı. H E S koduyla alınacak hepsi. Yani herhangi bir sorunu var mı yok mu? İçimiz daha çok garanti, yani daha garanti olacağız, daha rahat olacağız. Onun için, onun dışında sürekli dediğim gibi dezenfektan, e, özellikle e, çamaşır suyunu çok fazla kullanıyoruz artık, hep dükkan sürekli çamaşır suyu kokuyor. <laughs> Ama e, içleri rahat olsun. Herhangi bir sorun yaşayacaklarını düşünmüyorum. Biz kendimiz de düşünüyoruz çünkü. Sonuçta benim de çoluğum çocuğum var. Gelen kişilerin de var. O yüzden de tedbirimiz e, üst düzeyde diyebilirim bu konuyla ilgili.
Peki özellikle kullandığımız araç gereçlerin temizliğini nasıl sağlıyorsunuz? Sterilize nasıl ediyorsunuz?
Steril aletlerimiz, makinemiz var. E, şöyle alkolle dezenfekte edilip makineye koyuyor. Isı. İşte e, derecesini ayarlayabiliyoruz yüz seksen iki yüz dereceye kadar. Orada steril edilip o şekilde kullanıyoruz. Özellikle manikür pedikür olaylarında et, pensler özellikle. Çünkü yani normal şartlarda da zaten onlar sürekli dezenfekte ediliyor. E, herhangi bir rahatsız olan olabilir. Onlardan bir sıkıntı yaşamamak için muhakkak her seferinde zaten dezenfekte ediliyor onlar.
Peki biz hanımlar için saç çok önemli biliyorsunuz. Müşteri memnuniyetiniz ne durumda? Geri dönüşler nasıl oluyor? Çünkü bir kuaföre bağlandığımız zaman başka bir yere gitmiyoruz biliyorsunuz. Başka bir yere gittiğimizde ihanet etmiş gibi hissediyoruz. Geri dönüşler nasıl?
Şu anda geri dönüşler çok iyi. Şöyle diyeyim, on altı yıldır bu işin içindeyim. Ee, ama iş yerimi daha yeni açtım. Ee, yeni açmama rağmen çok güzel gidiyor. Herhangi bir hiçbir sıkıntı yaşamadık. Çok memnunlar şu ana kadar. İnşallah bundan sonra da böyle olacak. Ee, yani şöyle diyeyim, bir aile gibiyiz aslında müşterilerimle ben. Öyle diyeyim. Hiç bırakmadılar beni. on altı yıldır birlikte olduğumuz müşterilerimiz var tabii. Yeni katılanlar da var bunun içinde. Onlar da şu anda memnunlar. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz. İnşallah böyle olmaya devam edecek.
İnşallah diyoruz efendim biz de. Kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz? Altını çizelim onun istiyorum.
Şu anda üç kişi. üç kişiyiz. iki kadın personelim var. Bir de kendimi. Böyle devam ediyoruz profesyonel bir şekilde.
Peki efendim size ulaşmak isteyen izleyicilerimiz sizlere nerelerden ulaşabilirler? Bunun bilgisini geçelim.
Geçelim. Ki sosyal medya üzerinden e, genelde çoğunda kart vizitim var zaten. Cepten ulaşabiliyorlar. İş yerin telefondan ulaşabiliyorlar. E, sosyal medya üzerinden zaten takip ettikleri için direkt orada e, paylaşım yapı-, yaptığımız için orada görüyorlar. Ve oradan da ulaşabiliyorlar bize sosyal medya üzerinden.
Peki biliyorsunuz bizim karşımıza çokça saç modelleri çıkıyor ve size attık. Bunu bize yapabilir misiniz diyoruz. Genelde yapabiliyor musunuz?
Çoğunlukla oluyor ama, e, işte saç yapısı çok önemli, renk çok önemli. E, bir anda olmayabiliyor. Bazen iki işlem gerekiyor.
Ama genelde yüzde seksen oluyor. Olma ihtimali oluyor. Tabii yüz yapısı, şekli de çok önemli. Yani renk ton, ten, ten rengi de çok önemli. Bazı tenler böyle her saçı, her modeli, her rengi kaldırmıyor. Onunla ilgili bir görüşülüyor gelen kişiyle. Ona göre bir işlem uyguluyoruz. Ama dediğim gibi yüzde seksen yapılabiliyor.
Ama eminim ki işinizi profesyonelce yapıyorsunuz ve yakışmayacak bir modeli ne kadar istesek de yapmıyorsunuz gibi bir hava seziyorum sizde.
Evet, genelde öyleyim. Ee, çok fazla e, şey yapmıyorum, o konuda müsamaha tanımıyorum. Çünkü yaptığım işin e, insanlar tarafından tabii ki beğenilmesini istiyorum. Şimdi yakışmayacak bir saçı yaptığın zaman veya bir rengi yaptığın zaman bana eksi olarak yansıyor. Onun için elimden geldiğince ben kendim yönlendirmeye çalışıyorum müşterileri.
Peki Özer Bey, bu alanda biliyorsunuz hizmet veren bir sürü firma var. Neden sizi tercih etmeliyiz?
E çünkü yap, kendime güveniyorum. Profesyonel olarak çalışıyorum. Ürünlerim çok kaliteli. Şu ana kadar e, hiçbir saça zarar verdiğimi düşünmüyorum. Vermedim de. Hiçbir müşterim de bundan bir şikayeti olmadı. Yani kendime güveniyorum, eminim. Yaptığım işi bilerek yaptığımdan dolayı herhangi bir sorun yaşayacağımı da düşünmüyorum.
Ne mutlu efendim sizin adınıza. Peki bundan sonra başarı yolundaki hedefleriniz nelerdir? Sizi nerelerde göreceğiz?
E, daha iyi yerlerde görecekler, buna eminim. E, tabii şu anda salonum biraz küçük, daha yeni olduğum için. Ama bunu işte önümüzdeki günlerde biraz daha büyütmeyi düşünüyorum. Daha e, profesyonel, biraz daha kurumsal olmayı istiyorum. Yani dediğim gibi dükkanı biraz büyüttükten sonra e, daha ileri şeylere geçmek istiyorum. Lazer, epilasyon, şu anda e, kaş kontürü falan onlara başladık. Onları yapıyoruz. Ama biraz daha büyüdüğünde daha rahat olacak. Dük- Alanımız daha çok genişleyecek. Gelenler daha rahat olacak. E dediğim pandemi sürecinden dolayı biraz e, sıkıntı yaşayabiliyoruz o anlamda. Gerçi randevuyla alıyoruz. Randevusuz çalışmıyoruz ama e, zannediyorsam e, bu önümüzdeki birkaç ay içinde düşünüyorum yani daha böyle büyük bir yer. E, ve güzel olacak. İnanıyorum yani buna. Daha daha ferah, daha güzel hizmet vereceğimizi düşünüyorum.
Peki efendim, başarılarınız daim olsun diyoruz. Son olarak tüm Türkiye Anlat Bakalım izleyicilerimize ve Zonguldak Ereğli'mize neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih etsinler diyorum hepsine. E, gerçi dediğim gibi pandemi dönemi, herkes önce sağlık diliyorum. E, ama memnun kalacaklar. Bizi tercih edebilirler her zaman. Dediğim kendime çok güveniyorum bu konuda.
Peki efendim, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Türkiye Anlat Bakalım izleyicilerimiz, sizler için yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bir sonraki adreste görüşünceye dek hoşça kalın.